Anneler gelmezse ben bir kişi de oldu.
Merhaba arkadaşlar. Bizim Öğretmenler Günü 24 Kasım. İşte 24 Kasım Öğretmenler Günü. Yarın da 24 Kasım. Bizde şu an 23 Kasım. Yarın da 24 Kasım olacak Öğretmenler Günü. Şimdi ne aldığımı göstereceğim. Hiçbir şey almadım. Sadece de evden bir şeyler getirdim. Açayım şöyle. Şöyle bir tane lüf aldım. Güzelce duşunu yaptığında. Bir dakika, ablam geldi. Hı, tamam gittim. Şöyle bir lüf aldım. Banyo yaptığında giyinsin. Şöyle bir patik aldım. Şu an kış bölümündeyiz. Giyer güzel güzel. Şurası şöyle açık. Güzel bir moda. Mektubum. Açıyorum. Şöyle bir sticker yaptım. Yapıştırıcı var zaten. Güzelce yapıştırabilirim ben. Açıyorum.
Yapıştırıcı vermeyeceğim.
Açtım. Çıkardık. Başlığı canım öğretmenim yazdım. Resmimi şöyle yaptım. Öğretmenimin ismi Nilüfer. Benim ismim de Eslem biliyorsunuz. Kırmızı renkli öğretmenim. Pembe renkli de ben. Şiirimi okuyorum. Canım öğretmenim, başlık canım öğretmenim. Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Siz bize çok değer veriyorsunuz. Öğretmenler Günü kutlu olsun. Hediyenizi beğenmediyseniz çok özür dilerim. İyi ki varsınız, sizi çok seviyorum. Çok güzelsiniz. İsminiz gibi çok güzelsiniz. Sınıfa girer girmez bir çiçek açılıyor. Siz çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öyle yazdım. Ha. Bir de şöyle bir yapışkanlı not defteri aldım. Güzel güzel yaptırsın. Benim eşyalarım bu kadar. Dahalar da alacağım. Bu akşam. Ev arayacağım ne varsa ne yoksa. Görüşürüz.